Evet, merak ettikleriniz bölümündeyiz. Alexander Parkes kimdir biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. 1862 yılında plastiği icat eden kişi. Ve o zaman yaratılan plastikler, yani kaç sene öncesinden bahsediyorum, hala şu anda erimemiş olarak, hiçbir yere katılmamış olarak duruyor. Konumuz bugün plastik. Plastikle ilgili neler yapabiliriz çok önemli. Hemen birkaç tüyo vermek istiyorum. Bir, kahve içelim tabii, alalım tabii ama bunu kahve plastik bardakları yerine kendi taşıdığımız termosumuzda yapabiliriz. Onun dışında plastik poşetler, biliyorsunuz bununla ilgili birçok şey yapıldı ama yetmiyor. Bu plastik poşetler, bunların doğaya karışması 1000 sene sürüyor. O yüzden hani bu beyaz poşetleri, elinizde götürdüğünüz şeyleri, bunları yapmanız çok önemli. Üçüncü olarak pet şişe yerine cam şişe kullanabilirsiniz. Dördüncü olarak pipetler var böyle plastik. Onlar yerine onların camdan olanları var. Onların farklı türleri var. Buna da bakabilirsiniz. Beşinci olarak da plastik şişelerdeki sabunlar yerine kalıp sabunu da deneyebilirsiniz. Neden? Çünkü hem pandemi sonrasında bu daha da önemli olan hijyen konusunda daha fazla tüketmeye başladık. Bütün bunlar minik minik yapabileceğimiz şeyler ama eminim sizin de tavsiyeleriniz vardır. Plastiği hayatımızda azaltma dönemi geldi ki çevremize daha duyarlı olmamız tasarruf açısından, boşa harcamamak açısından çok önemli.